Tamam.
Evet.
Evet. Soralım hemen. Baş tamam mı Cengo? Başlıyorum. Nasılsınız öncelikle, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Nasıl gidiyor hayat bu aralar?
Güzel gidiyor, çok şükür. Her şey yolunda.
Çalışıyorsunuz.
Çalışıyoruz yoğun bir şekilde. Projemiz de güzel gidiyor. İşimiz de yolunda. Çok şükür. Her şey keyifli.
Alıştınız mı genel olarak ekibe? Sonradan gerçi bayağı zaman oldu ama yani ekip olarak.
Alıştım. Bir sorun yaşamadım yani alışmakla ilgili. Karakterimle ilgili bir tabii ki sürecim oldu. Çok hızlı dahil olduğum için.
Evet.
E, onu da oturttuğumu düşünüyorum şu süreçte en azından. E, hala bir yolculuktayım. E, Başak'la ilgili, oynadığım rolle ilgili ama alışma sürecim çok hızlı oldu. Çok güzel karşıladı ekip arkadaşlarım çünkü çok tatlı insanlarla çalışıyorum.
Evet. Efendim rol aldığınız dizide e, başından beri girişler çıkışlar zaten hep hızlı oldu. Takip etmiştirsiniz muhakkak.
Hı hı.
Yani ani kararlarla birileri gitti, bazı oyuncular geldi, ayrılmak zorunda kaldı, sağlık sorunları falan yaşadı.
Hı hı. Hı hı.
Zor bir süreç oldu yapımcı <laughs> için anladığım kadarıyla, ekip için de.
E, ya her işte olan şeyler, bazıları her işte olmuyor tabii ki bazı durumlar. Emm, ama günün sonunda profesyonel bir hayat. Eee, kimse dönüp kişisel hayatında ne yaşadığını, ne hissettiğini çok da dönüp bakamıyor.
Evet.
Hayat akıyor diye, hayat, eee, devam ediyor diye mecbur devam ediyor oluyoruz. Eee, ne diyebilirim ki bu süreçte başka?
Evet. Yakın zamanda da Doğukan Bey ayrıldı aranızdan.
Hı hı.
Ee, gözyaşlarında hatta yani görüntüler falan yansıdı. Duygusal anlar yaşandı.
Hı hı.
Değil mi? Sizin için nasıl bir süreçti?
E, yani partnerimin, rol arkadaşımın bu şekilde, eee, çok sevdiği bir işe veda etmiş olması tabii ki, eee, partneri olarak, arkadaşı olarak beni çok üzdü ve o süreçte de ben de bir arkadaşı olarak, eee, birlikte bir projeyi paylaşmış, eee, biri olarak onun yanında olmaya çalıştım.
Hemen soralım. Evet. Evet.
Eee, zor bir süreç. Umarım bu sürecin üstesinden çok hızlı bir şekilde gelir. Geleceğine de eminim. Eee
Şimdi soruyu soracaktım da öyle bir cevap verdiniz ki arkadaşı olarak yanında dedi diyerek e, son dönemdeki iddiaların önü yok.
Özel hayatımda, eee, konuşmuyorum. Hayatımda kimse yok arkadaşlar.
E, yani çok deklar edip ön plana çıkardılar işte beraberler gibi.
Eee, çok şey konuşuluyor, çok şey, eee, söyleniliyor. Eee, ben böyle bir şeyin varlığını da söylemem, yokluğunu da söylemem size. Sadece insanlar genel olarak bilmedikleri konular hakkında, eee, çok fazla konuşuyorlar, çok fazla fikre sahipler.
Evet.
Eee, hiç durup bir ayrıntılı bir bakmak ya da düşünmeyi tercih etmiyorlar. Ben çok böyle konuların içinde yer almaktansa işimle ve başarımla, eee, konuşulmaktan yanayım.
Anladım.
Eee, o yüzden bu konuda çok, ııı, söyleyebileceğim bir şey yok size.
Yani ilişkimi göz önünde yaşamam diyorsunuz.
Ya, yaşamı bir ilişki yaşamıyorum şu anda.
Yaşasam ol, yaş- yaşayacak olsam.
Eee, yaşayacak olsam tabii ki göz önünde yaşamamayı tercih ederim ama kaçmak için de bir çaba sarf etmem. Çünkü günün sonunda bir hayat yaşıyorum ben de ve, eee, özgürce yaşamak isterim.
Peki Doğukan Bey'in sizi takipten çıktığına yönelik haberler vardı sosyal medya hesabınızda.
Hı hı.
Bu doğru mudur? Aranız nasıl şu anda?
Eee, yani benim kişisel bir problemim yok. Kendisi takipten çıktı. Kendisini görürseniz kendisine sorarsınız neden çıktığını.
Siz konuşmadınız herhalde kendisiyle bu konuyla
Siz aramayın.
Eee, hayır, neden çıktığına dair konuşmadım.
ilgili.
Sadece şunu söylemek isterim. Sektörümde bu zamana kadar tabii ki, eee, sizin görmediğiniz bir takım şeyler yaşıyoruz. Bunu kişi bazında sorduğunuz kişi bazında söylemiyorum. Genel bir konuşma yapmak istiyorum bu konuda. Eee, hayatımızda sizin görmediğiniz şeyler yaşanabiliyor. Eee, şimdi ben genel olarak sizlerle böyle şeyleri konuşan, kendi mahremini ve özelini ya da set içerisinde yaşadığı şeyleri paylaşan bir oyuncu değilim ve böyle bir kişiliğim de yok.
Evet.
Bu sessizliğim bazen bazı insanların zaten Seray konuşmuyor diye bu sessizliğin üzerinde tepinebilme hakkını sahip, e, hissediyorlar kendilerinde. E, ama herkesin bir sabrı var, bunu bilsinler isterim. Ben susuyorum bazı şeylere. E, susmayı tercih ediyorum. Çünkü sadece işimle konuşulmak ve işimden bahsedilmesini istiyorum. Bu kadar.
Evet.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Şunu da sorsaydınız bir değil peki birilerinin bugünün
Hiçbir şey daha konuşmayalım bence. Çünkü bu gecenin, ay, bugünün, e, şeyine de bu konular çok gölgede bırakacak.
peki.
Çok daha fazla konuşmayalım. Başka zaman konuşuruz ama
Şey
Peki teşekkür ederim.
söz.
sorsak sette Trabzon formasıyla videolarınız bayağı bir viral oluyor.
Ya Trabzonspor her
Onları da evet.
Heh.
yerde, e, benimle. Çok seviyorum takımımı.
Biz de çok.
Geçen gün gittim maça, çok mutlu ayrılamadık ama olsun, onların canları sağ olsun.
Neyse bir dahakine inşallah.
Olsun.
Değil mi?
Yens-
İnşallah.
İnşallah veririz.
Genelde hep Galatasaray Fener
yensek de yenilmez, yenilsek de her zaman Trabzonspor.
Tabii ki. O yüzden onların canları sağ olsun. Bir dahakini kazanırız.
Çünkü burası öyle bir ekip ki yarısı Trabzonlu.
Öyle mi?
E tabii tabii. Yani.
Harikasınız. Birlikte gidelim maça.
Yanınızdayız.
Bir dahakine.
İnşallah.
genelde hep Fener Galatasaray tutulur ya bu Trabzon
<laughs> Bir dahakine.
Sevdanız nereden geliyor?
aşkı.
Baba.
Benim aslında ben hiç takım tutmayan biriydim.
Neden ya?
Ama benim babam çok koyu Trabzonsporluydu.
Trabzonlu musunuz?
Değilim, Giresunluyum.
Giresun.
yirmi sekiz altmış bir yan yana. <laughs> Aslında babamın vefatından sonra ben onun çok sevdiği, sevdalık duyduğu bir takıma dahil oldum. Ve onun anısını yaşatmak adına başladığım bir şeyin içinde ben de gerçekten sevdalandım Trabzonspor'a. Gerçekten aşık oldum.
Renkleri çok iyi taşıyorsunuz.
Aslında neden tutulurdan ziyade
Çok da güzel temsil ediyorsunuz.
Ay teşekkür ederim. <laughs>
Tabii tabii.
aslında neden tutulurdan ziyade neden tutulmasın diye sormak lazım. Arkadaş yanlış sordu.
Şu an Trabzonluluk yaptı da neyse.
Benim söyleyemediklerimi sen söyleyebilirsin.
Neden tutulmasın?
Ben söyleyemem.
Tamam teşekkür ederiz.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Trabzon'da.